Buyurun at çiftliği. Evet, uygunluğumuz var. Üç tane atımız var efendim. Bir tanesi büyük ve iki tanesi de orta boy atlar. Hepsinin bakımları yapılıyor, evet. Ha, çocuklar için. Çocuklar binebilir mi? Ee, evet, binebilirler. Tabii tabii. Çocuklar için küçük bir atımız e, yok ama ben onu getirtirim. Tabii tabii, bekliyorum. Görüşmek üzere. Hemen Ayşe'nin oyuncak mağazasına gidip çocukların binebileceği şekilde küçük bir at almam gerekiyor. Vakit kaybetmeden hemen gideyim. Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Ayşe, Ayşe. Merhaba, kolay gelsin. Aa, merhaba siz. Hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim? Çiftliğime bugün at binmeye çocuk gelecekmiş. Ama çocuklar için küçük bir atım yok. Sende var mı? Olmaz mı? Var tabii ki bir tane atım. İşte burada. Onu senin için hemen açayım. Bu arada çiftlikteki atların bakımı nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Evet evet, her şey yolunda. Ayşe, bu çok güzel bir at. Yelelerinin güzelliğine bakar mısın? Eğri de bir harika. Çocuklar bu atı çok sevecek. Evet, safkan İngiliz atı. Çok memnun kalacaksın sen de. Eminim çiftlikteki diğer atlarla çok iyi anlaşacak. Çok uysal bir at zaten. Alıp bunu çiftliğine götürebilirsin. Bir ara çiftliğine ben de gelir binerim. Orada vakit geçiririm. Her zaman beklerim Ayşe. Çok teşekkür ederim. Gel bakalım güzel at. Hadi gidelim. <laughs> Çocuklar çok şanslı. Umarım güzel vakit geçirirler.
Anneciğim, bu çok güzel bir at. <laughs> Beni hiç sarsmıyor. Teşekkür ederim buraya getirdiğin için. <laughs> İyi ki bu atı oyuncak mağazasından almışım. <laughs>